Objective Apples.
Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Battlefield 1'deyim ve Passchendaele'deyiz. Çok değişik, çok acayip bir harita. Gerçek anlamda görüntü kalitesinin fırladığı bir harita. Tabii ki yanımızda çok sevdiğim Efe kardeşim ve Kemal kardeşim var. Allah razı olsun. Beni gördüler mi geliyorlar. Çok severiz kendilerini. Bir de Serkan diye bir arkadaşımız var.
We have taken objective Butter.
Serkan da başka bir arkadaş, bu Türk, az önce konuştu, konuşabilir ve aralarda. Ondan dolayı şu sesler gelebilir, bilginiz olsun. Bakalım neler var burada, neler. Bu arada elimde carcano var.
We have taken objective Charlie.
Bu carcano nişancı. Bu silahla oynayacağım. Yani elimden geleni burada yapmaya çalışacağım. Bakalım neler olacak. Pek burada evet bir kişi aldım. Oo. Evet. Bu adam bir kere daha vurdu. Birkaç kere vurdu beni önceki oyunda. Arkadaşlar elimde Carcano M91 Patrol Karabina var. Yani şöyle ki çok bu silahı alanı görmedim. Böyle amşam kullananı görmedim. Ben öyle hatırlıyorum. Ya dedim bir alayım bakayım nasılmış. Sonuçta bütün silahları genelde videosunu çekmeyi düşünüyorum zaten. Haliyle yani değişik silahlarla çekmeyi düşünüyorum. Bakayım şurada biri var. O eleman mı? O eleman değilmiş herhalde. Şurada biri daha var. Evet aldık. Çok güzel ama şimdi yani burada şöyle ki nişancı kullanmanız bir tık daha avantajlı olur. Neden? Nişancı silahlar yakına daha iyi vurdukları için burada çok uzak bir mesafe yok haliyle.
We have taken objective Edward.
Bir tık daha ah be ah be hadi olan vurduk. Ya abi o mesafeden yani asistsiz vurması imkansız be abi ya. İmkansız ya. Top nereden gitti? Ben nasıl öldüm? Ben top görmedim. Abi top gören oldu ama bana söylesin, videoda bakacağım ya. Ya Resulallah ya. Top böyle gitmedi ama ben öyle gördüm sanki. Ya Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım ya.
A flame trooper kit is available near your location.
Ya da ne o şey bu. O kara gemisinin şeyi var. Neydi o? Allah'ım alamadık be. Tank avcısı modu var onun. O eyvah. Lan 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 adam lan yakında eyvah. Gel öldürür o beni çünkü evet.
Allah sabır ya Resulallah ya. Yani var ya gerçekten sinir bozucu bir durum ya. Böyle var ya. Evet, zaten yanınıza bu şeyler yaklaştığı zaman, sen söyle, taarruzlar yaklaştığı zaman sıkıntı. Yalnız bunu 75'te kullanmak daha mantıklı gibi de.
We have taken objective Duff.
Yanıyor adam, yanıyor. Kim o kardeşimiz? <laughs> Efe kardeşimiz yanıyordu. Şuradan biri sıkıyor. Ya dayı 66 ne bu silah? Bu silah şaka mı ya? Biraz ağır bu da silah gibi. Yani oradan değil, buradan. Lan nereden sıktı o? Efe kardeşimize nereden sıktılar?
We are losing objective Charlie.
Efe kardeşimiz gözünün önünde öldü. Şurada biri var. Lan Allah'ım. Heh, aldım, çok iyi. Orada biri daha var. Lan lan lan. Oraya bir sürü insan gidiyor. Efe dikkat et. Efe dikkat et. Allah sabır. Şurada yerde biri var. Al. Aldık onu. Ayağından vurdum herhalde. <laughs> Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, yani böyle gizli yerlerden buradan yani sıkmak daha mantıklı. Şurada ah. Orada biri vardı. Ölmedi. Ah lan, vuramadık onu.
Bu ne oğlum, hiçbir şey göremiyorum anasını satayım ya.
Yani böyle bazen konuşmalar olacak. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sesler biraz sert çıkıyor çünkü oyundan dolayı. Oo, birini güzel aldım. Birini güzel aldım.
We are losing objective Charlie.
Dayı ben nasıl söylüyorum? Allah rızası için birisi bir bak. Çıldıracağım ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Bu nedir ya? Bu nasıl bir salaklıktır ya? Ya adamın benimle alakası yok ya. Ben nasıl söylüyorum abi? Allah Allah. Allah Allah. Al bak. Çok eve Efe mi?
We have taken objective Edward.
Radyatöre bak be. Kemal kardeşime bak. Almış LMG'yi mahvediyor ortalığı. Bak bak. Ya 60 bu silahın sorunu belli. Yani <laughs> yaralıyor bu silah. Öyle gözüküyor.
Burada biri var herhalde. Dur bakalım. Var mı? Öldürmüş herhalde.
We have lost objective Apples.
Tamam, öldürdülerse bizlik bir sorun yok demekleri. Hadi bakalım deme takalım. Neredesiniz? Abi biz bir şuraya bir talimat verelim. Talimatsız olmaz. Komutan olduğumuz için Komutan Logar. Bir cisim yaklaşıyor. Neredesiniz? Biri mi sıkıyor buradan? Lan. Ulan helal olsun lan. Hop. Ay!
Objective Duff.
Lan. Sinir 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 bozucu. Neredesiniz? Neredesiniz? Gelir buradan şimdi. Dayı D'yi koruyun. D gidiyor. D gidiyor. D'yi vermeyin. Haydi. Predatör adamsın ya. Bak Kemal'e bak Kemal'e. Nasıl dalıyor bak. Abi ben nereye sıkıyorum? Bak ya 71'ine sokacağım ama en sonunda ha. Lan. Hop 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 hop.
We have lost objective Duff.
Hayır, öldü mü? <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Hep.
We have taken objective Butter.
Nerede o? Çok çok iyi. Çok çok iyi. Sen Allah Allah Allah, ananı satayım, yandık. Ölme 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 lütfen lütfen. Hayır. Hayır. Geri çekil. <laughs> Kaçtık ama olmadı. <laughs> Başkası vurdu. Orada çok iyi reaksiyon verdik. Çok iyi oldu. İyi indirdik. Böyle bazen böyle reaksiyonlar veriyorum.
We have taken objective Apples.
İyi oluyor. Seviyorum yani. Yalan yok. Emir talep et. Emir talep edeyim hemen. D'ye gidin abi. D'yi alın. Şuradan biri var. Aa hadi be. O oradan mı çıkacak? Aa, ulan. Orada orada. Lan orada lan. Salak gibi bazen vuramıyoruz.
We are losing objective Butter.
Aa! Ya! Sinir bozucu bir durum. Ol gazına sokayım senin. Uzaklaş abi. Uzaklaş çünkü böyle olmayacak. Yani bununla yakından hiçbir şekilde bir şey yapamayız.
We have lost objective Butter.
Uzaktan. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak. Ya dayıcım Allah seni kahretmesin. Ay 55 yiyor. Bak o beni öldürür ha. Vallahi o beni öldürür. Hadi biri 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 ye. Ya.
We are losing objective Apples.
Olmuyor. Oğlum. Dayılar A'yı alıyorlar dayılar. Şöyle bir at. At şöyle, kim var içeride?
Aldım 77. Aldım, çok iyi. Obo! Aman aman aman.
We have lost objective Apples.
Ya hayır, bomba var orada. <laughs>
We have taken objective Charlie.
Öyle adama işte şişlerler. Ya aman. <laughs> Ulan siz hayırdır amına. Dur. B'yi mi alıyor? Alıyor bizimkiler değil mi? O zaman B arkadaşlar. B'ye şimdi onlar A'dan zaten gelecekler dedim ve burada birileri var. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Niye böyle? Hadi hadi. 14'e 6 gidiyoruz. İdare eder. Bu silahla burada. Normal yani. Şuradan birileri mi çıkacak? Dedik. Ya yanma amına koyayım şuradan da ya. Yanma ya. O bizi vurur. Dikkat etmemiz lazım.
We are losing objective Charlie.
Orada mı halen? Sen orada mısın halen? Evet. Kolsuzluğumuz hayırlı olsun. <laughs> 78 vurduk. Sen kafanı, o güzel kafanı bana gösterirsen. Ay ama bu kadar insan da gelmesin ya. Ben de bir boy de geldi ya. Arkadaş böyle bir şey yok ya. Uf. <laughs> Yapacak bir şey yok. Abi A tarafı bak, normalde o taraf bizim tarafımız ama adam görüyor musun? Adamların tarafını almamış adamlar. Böyle bir şey yok ya. C'de doğalım ama çok yanlış yer mi dedim?
We have taken objective Apples.
Evet. Yanlış bir yer. Yanlış bir yer, hem de çok yanlış bir yer. Allah seni kahretmesin ya. Çok yanlış. <laughs> Uf. 14'e 8. Yapacak bir şey yok. Yani böyle olacak. Olsun. Bakalım bakalım burada birileri var mı? Bir sıktı ama.
We have lost objective Edward.
O arkadan sıkıyor. Gelecek o bize de. Buradan bir dayı böyle buraya da bırakılmaz ama yani o medik bırakılmaz. Amına koydum. Ya. <laughs> Ya. Allah'ım ya, helal adamsın adamsın.
Ya dayı bu ne abi? Bu kadar insanın arasına ben nasıl düşüyorum ya? Ya Allah sabırı ya Resulallah ya.
We are losing objective Apples.
Ya böyle bir işte oraya alıyor. Orada benim doğmamam lazım normalde. Ya yok. Neyse doğum ya. Belki uzaktan vururuz ya.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Neredeler? Bak buradalar. Gördüm şimdi orada. Hadi. Ya abi tek de öl ya. Hani bu kadar mesafeden 66 nedir ya? Allah Allah. Bak ya. Hele şükür ya. Ha. Açıl ya. İki kere de ne bu ya? Abi alın şu. Var ya Allah'ım ya Rabbim. Ya şu silahla Obrez'de değil de bununla yapıyoruz ya. Bu çok iyi bir şey. Nerede? Burada bir yerdeler. Ya <laughs> yapacak bir şey yok. <clears throat> Ya en azından bir hareket olsun. Ben oyunlarda onu istiyorum. Bak ölmem 18'e 10. Yani bu benim için mesele değil. Bunu bazıları yanlış diyor. Kötü oynadığı için avutmaya çalışıyor. Değil. Öyle de değil. Yani çok üstüne dursam belki de başaracağım. Ama hop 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 dikkat dikkat. Onlar orada bir patlasın. <laughs>
We have lost objective Butter.
Hop aman aman. Ya abi sniper'la imkanı yok, giremem oraya bu arada. Yani giremeyeceğim için
We have taken objective Apples.
öyle bu tabancayla <laughs> ML 1903 ile halletmeye çalışıyorum. Amına koydum seni, <laughs> yat aşağı. İbine. Sen de yat. Bak görüyor musun? Bu kadar basit. Hayır. Aa, oğlum sen hayırdır amına koyayım ha? Bak bak bak. <laughs> İyi oynayamayanları düşünenler için al sana bir cevap hakkı, böyle cevabı sokarız adama. Ama bu arada burada biri var. Adam fena vurdu lan. Oo lan. Bu ne biçim vuruş. Güzel. Yapacak bir şey yok. <laughs> 24'e 10 olduk bir anda. Çünkü orayı çok iyi, yani çok iyi idare ettim. Ya gelemedi. Şu elemanın sinir oldum. Bunu bir iki keredir vuruyor. Beni uyuz oldum ben buna. Yani buna bir şeyler yapmak lazım. Hayır ben şimdi bunda olmaz. Bir dakika orada biri. Ya tank mı var? Kaç dakika kaç dur. Onunla uğraşamayız biz. Kardeş o bize göre değil. O bizim harcımız değil abicim. Şu B'yi abicim alın. Şu oha oha baba. Öleceğiz. Şuraya bir bombiş bıraksak mı? Acaba takılırlar mı? Diyeceğim.
Hadi be. Ulan bir takılsa çok güzel olur birisi orada.
We have taken objective Charlie.
<laughs> Aa, bomba orada lan. <laughs> Takılsa çok güzel olur ha. Hadi bakalım. Yani bakayım, yani eşit gidiyor ama her an yenebiliriz, yenilebiliriz. Öyle bir durum söz konusu. Durma lan, durma. 60, 55 ne amına koyayım ya. 55 ne ya? Beni mi gördün orada? Havancı ibne, beni mi gördün? O havanı ta anasının nikahına atıyorsun. Amcık herif. Sıkıyoruz şuradan. Hadi. Abicim yaralama. Allah aşkına bak. Beni deli etme. Ya 58 ne birader? Ben anlamıyorum bu 58. Ya 52 ne abi? Evet, bu silahın sıkıntısı belli yani de. Bir tane daha serisi var aslında. Onu bir denemek lazım. Belki o mu yiyeceğim? O herhalde şey. Dur bir dakika. Şurada. Allah la la. Lan Allah'ım. Belki yanar da imkanı yok yani.
We are losing objective Apples.
Şuraya atayım. Değiştir mermiyi. Lan bizim lan karşı tank zannettim.
We have taken objective Edward.
Evet, evet, evet. Evet, çok güzel.
We have lost objective Apples.
Ya böyle ol canımı ye ya. Böyle ol canımı ye ya. Allah aşkına ya. Bakalım buralarda bir parlayan bir şeyler var mı? Alın abi B'yi. B'yi alın. Üf lan vuruyordum ha. Gibi gibi. Sen oradasın da 50 vururum sana anca ben. Sen de gidiyorsun. Sana da bir şey vuramadım.
We have taken objective Butter.
Çok kötü. Şuradan sana sıkar mıyım? Biri geliyor. Ah be! Ulan biraz yaklaşsaydım var ya, indirecektim onu şeyle. Çivili sopamla. <laughs> Çivi severim çivili sopayı arkadaşlar. Çok seviyorum onu öldürmeyi. Yalan yok yani. Şu ana kadar herhalde en çok kullandığım şey o.
We have lost objective Charlie.
Belki onunla yıldız alabilirim yakında. Belli olmaz. Çünkü bayağı kişi öldürdüm onunla. Bir yıldızla bile alsam ki biliyor cam ya, bu şişe kırığı var. O şişe kırık. <laughs> Şişe kırık.
A flame trooper kit is available near your location.
Kırık şişe. Onunla adam 100 level olanlar var arkadaşlar. Onun için yani benim bir yıldız olmam bana yetiyor ya. Başka bir şey aramam yani. Yalan yok. Kırık şişe, şişe kırık.
We have taken objective Apples.
Şimdi sen neredesin birader? Biz seni görürsek vuracağız. Baba bak. Amına kodum seni. Ha? Sen ne arıyorsun orada? Abicim. Oğlum bu bir dakika bu.
Ben şeyi merak ediyorum. Kurmakulu bakalım. Nerede bu millet? Alın abi D'yi. Al D'yi, al D'yi, al D'yi. Şurada biri var.
We have lost objective Apples.
Evet. Şurada Allah seni kahretmesin. Abi ben oradan baskı ateşi bak. Ben yediğimde atamıyorum, görüyorsun değil mi? Ama adamlar her türlü atar. Abi ben bu uyuz olurum bu olaya zaten. Nerede o yine? Yani çok tebrik ediyorum seni. Dönüp dolaşıp oradan. Neyse.
We have taken objective Duff.
Aa, bu arada A'yı almışlar. Evet, A'yı almışlar. A'ya doğru bir şat olsun diyeceğim. Bir de orada kim var? Şuradan gidiyor. Gidiyor, gidiyor.
We are losing objective Butter.
Haydi, haydi. Kim var orada? Birazcık dikkatli bakalım. Çünkü her an görüp sıkabilirler. Orada adam var da. Neler nerede? Oo, adamlar B'ye gelmiş. B'ye gelmişler. Abi. Şöyle at bakalım. Tutturabileceğiz mi? Tam yerine gitti ama tutturduk. Oo, dinamit attı. Al bakalım sana. Amına. Hayırdır? Oğlum bu ne lan? Nerelere yapmışlar? Alırız buradan. Buradan birileri var mı? Yok. Buradan birileri var mı? Dayıcım dikkat edin, onlar gelecek. Bak bak sıkıyor. Sıkıyor, şuradan sıkıyor. Nereden sıkıyor? Oradan sıkıyor. Aldık. Uf! <laughs> İşte çok iyi, çok iyi. 860. Bak öne geçtik. Çok iyi. Arkadaşlar kaybetmeyelim. Haydi. Bu güzel oyunu zaferle taçlandıralım diyecektim. Hadi be, mermim bitmiş. Hop. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Yapacak bir şey yok. 30-15 bayağı adam vurmuşum. Bu arada hiç bakmadım. Yani bakmadığım için pek bilmiyordum. Yani iyi adam vurmuşuz. Ay al ya abi bu adamların derdini devamlı o taraftan. Oo, burada biri öldü ve nereden öldü lan? Kaç abi. Ya ananı avradını ya. Nereden çıktın Arabistanlı? <laughs> <laughs>
We have taken objective Charlie.
Ya ya. <laughs> Allah Allah. Bak bak bak. Oo, bak bak gidiyor. Lan amına koyacağım ama ha. Bir canlı amına kodumun çocuğu beni öldürmeyi planlıyor ya.
We have taken objective apples.
Bu adamın gözünün önünü görmemesi lazım amına koyayım. Ama yok. Tabi bizde olur amına koyayım yani. Siktiğimin yerinde ya. Adam bir canlı amına koyayım dönüyor beni vuruyor ya.
We have lost objective Duff.
Baskı ateşin amına koyayım senin. Baskı ateşin. Ah. Lan oğlum. Acele etmesem indireceğim. Acele ediyorum bazen, ondan indiremiyorum. Hop. Aa bak tam vuruyordum, başkası vurdu ya. Kim vurdu? Vay vay Efe kardeş. Efe kardeşim. Adam yanıyor. Efe yanıyorsun Efe. Efe. Yanıyorsun Fuat abi.
We are winning.
<laughs> Onu da yakacağım. Herkesi yakacağım. Neredesiniz lan? Dayı sen bir kafaya ya ananın var ya şimdi. Allah. Asist alamasın zaten uyuz olurum. Dayı şöyle bir bombiş koyalım. Nerede? Şöyle bir koy. Bak bana sık zaten.
We have taken objective Charlie.
500 kişinin içinde arkadaşım gel bana sık zaten, tamam mı? Tabii ben böyle baskı ateşinden ölürken ben vuramam ama bazı arkadaşlarımız hiç baskı ateşi demeden sıkar öldürür.
We have taken objective Duff. Taken objective apples.
Çünkü onlar çünkü <clears throat> baskı ateşinde de dahi her daim düşmanını görür, öldürür. Bordora bereli amına koyduklarım. Pezevenkler. Siktiğimin. Onun şansı bize dönmez ki. Neyse arkadaşlar yendik. 33'e 18 olsun. Güzeldir. Efe kardeşim 48 vurmuş. Çok çok iyi. Kemal 25-25 gitmiş. Ne zararı var ne faydası var. <laughs> Adamsın Kemal. Serkan o da aynı <laughs> durumda. Herkese iyi seyirler diyorum. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Abone değilseniz de abone olursunuz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler.